Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Size uyku arkadaşlarımı tanıştırayım. Sakir, Necati ve Remzi. İşte bu üçüyle yatıyorum ben. Ama annem iki tane bebek yapacakmış Necati'den. O yüzden onunla yatamıyorum biraz. O yüzden e, bir de annem bunları dikti. İple dikti. Ama bak Sakir'in e, şapkası yamuluyor. Onu düzeltirken e, çıt sesi çıkıyor. Onda kırılmıyor. Zaten ipler kırılmaz. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.